Evet arkadaşlar, otuz ikinci dersimiz olan Duraklar isimli dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu derste duraklar nedir, ne işe yarar, hangi durakta ne yapmamız gerekiyor bunu söyleyeceğim, bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin için bu dersi çok kolaya indirgedim, çok basite indirgedim. Dersin sonunda bunu siz de tasdik edeceksiniz zaten. Arkadaşlar duraklar dediğimiz şey, şeyi açıklayacağım ama öncesinde şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim ayetlerden meydana gelmektedir. Ayetler vardır. Ayetlerin içinde de duraklar vardır arkadaşlar. Ve bu duraklar sayfanın en solunda gördüğünüz gibi e, Kur'an harflerinden oluşmaktadır. Yani lam elif durağı, mim durağı, t durağı, cim durağı, z durağı, sat durağı bu şekilde gidiyor. E, şimdi arkadaşlar ben sizlere bunu bu dersi çok kolay indirgedim. Şöyle söyleyeyim, üç tane durağı açıklayacağım. Kalan duraklar için ortak bir açıklama yapacağım. Bu kadar. üç durak üzerinde duracağım. üç durağı açıklayacağım. Kalan duraklar üzerinde ortak bir açıklama yapacağım. Onun için çok kolay bir ders olacak. Sonrasında da örnekleri göstereceğim. Arkadaşlar birinci açıklayacağım durak lam elif harfi. Şimdi arkadaşlar lam elif durağında durulmaz. Normalde durulmaz. Normalde durulmaz. Ancak eğer ki durdunuz, nefesiniz yetmedi veya başka bir sebepten dolayı lam elif durağında durduysanız geriden alarak devam edeceksiniz. Lam elif durağında durduysanız geriden alarak devam edeceksiniz. Bu ne demek? Birazdan örnekte göstereceğim arkadaşlar. İkinci olarak söyleyeceğim, açıklayacağım şey şu: mim durağı. Arkadaşlar mim durağında mutlaka ama mutlaka durmak zorundasınız. Mutlaka durmak zorundasınız. Ayetin ortasında da olsa, ayetin başında veya sonunda da olsa, sayfa sonunda da olsa fark etmez. Mim durağında mutlaka durmalısınız. Durmazsanız arkadaşlar orada mana bozulur. Bu da çok büyük bir sorun olur arkadaşlar. Bunu bilerek yaparsanız hatta günah bile girersiniz arkadaşlar. Birinci söyleyeceğim, söylediğim şey lam elif durağıydı. İkinci söylediğim mim durağı. Şimdi arkadaşlar üçüncü açıklamama geçeyim. Üçüncü açıklamam da üç nokta durakları. Şimdi arkadaşlar üç nokta durakları şudur. Şimdi e, ayeti okuduğunuzda birdenbire üç nokta durağı gelir. Yani şu şekilde üç nokta gelir. Bu ikisi birlikte değil, birisi üç nokta gelir. Hemen bir ya da iki kelime sonrasında veya bir satır sonrasında bir daha üç nokta gelir arkadaşlar. Bu üç, iki tane üç nokta birbirine yakın olarak gelir, ard arda gelir. Bir iki kelime sonra, bazen bir kelime sonra, bazen bir ayet sonra, bazen bir satır sonra. Ama mutlaka birbirine yakın bir şekilde ard arda bu üç nokta gelir arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu üç nokta duraklarından birisinde durmalısınız ve diğerinde geçmelisiniz. Bu şekilde. Eğer ki birincisinde durduysanız ikincisinde geçmelisiniz. Eğer ki birincisinde geçtiyseniz ikincisinde durmalısınız. Bu kadar. Bu üç nokta duraklarının özeti bu. Birinde duracaksanız diğerinde geçeceksiniz. Birinde mutlaka duracaksınız, diğerinde geçeceksiniz. Sırası size kalmış arkadaşlar. Şimdi örneklerine geçeceğiz. Ancak ben e, şunu söyleyeyim. üç tane durağı açıkladım. Kalan duraklar için de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar kalan duraklarda yani T, Cim, Z, Sat, Kaf, İşte burada başka bir durak var. Kef, ayn. Bu duraklarda arkadaşlar dursanız da olur, geçseniz de olur. Fark etmiyor. Yani tabii burada açıklamaları var. Geçmek daha iyidir, durmak daha iyidir diye. Ancak siz bunu bilin. Dursanız da olur, geçseniz de olur arkadaşlar. Şimdi üç durağı açıkladım. Lam, elif, mim ve üç nokta duraklarını açıkladım. Kalan duraklar için ortak bir açıklama yaptım. Dedim ki geçseniz de olur, kalsanız da olur. Arkadaşlar şurada bir yanlış yapılmış, onu düzelteyim. T durağında mutlaka durulması gerekir demiş. Arkadaşlar bu cümle yanlıştır. T durağında geçseniz de olur, dursanız da olur. Ancak durulması daha iyidir. Onun için burayı düzeltiyorum arkadaşlar. Mutlaka durulması gerekir ifadesi olmaması gerekiyor burada. Geçseniz de olur, dursanız da olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekranda görüyorsunuz birinci sayfa. Bakın burada T, T durağı var. Ne, ne yapacağız o zaman? Mesela duracaksak şu şekilde okuyacağız. İşte şuradan başlıyorum. Fevkakümut dur. Sanki bakın burada ayet varmış gibi duruyorum. Fevkakümut dur. Bu şekilde. Dur. Bu şekilde. Bakın şurada da cim durağı var. Bakın nasıl duracağım burada? Eğer ki durmak istersem. Min ba'di zalik zalik. Bakın arkadaşlar önceki derslerde hatırlatmıştım. Eğer ki ayet sonunda veya durak sonunda duracak, duracaksak duracağımız zaman son harfin harekesi gidiyor. Oraya cezim geliyor. Son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Yani burada sanki K cezim almış gibi oluyor. Eğer ki duracaksak. Zalik bu şekilde. Eğer ki durmayacaksak mesela cim durağında durabiliriz de geçebiliriz de. O zaman sanki burada hiçbir şey yokmuş gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani şu şekilde. Min ba'di zalike felevla devam ediyor bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ekranda e, görüyorsunuz iki yüz elli beşinci sayfa. Bu sayfa iki yüz elli beşinci sayfa. Mesela bakın şu üstte, şu üstte lam elif durağı var. Lam elif durağı. Bakın arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Lam elif durağı var. Şimdi ben bu ayeti diyelim ki okuyorum. Şimdi bu lam elif durağına geldim. Buraya kadar geldim ve nefesim bitti. O zaman burada nefesim bittiyse mecburen duracağım. O zaman nasıl duracağım? Bakın arkadaşlar önceki derslerde bir kural söylemiştim. Eğer ki ayet veya durak sonunda iki üstün varsa orada iki üstünün birisi gidiyor ve bir elif uzatılarak duruluyor. Yani ve men fil ardı cemi'a a a bu şekilde. Niye böyle durdum? Çünkü üstünün birisi gidiyor. İki üstün olduğu için. Şimdi durdum ya. Lam elif durağı diyor ki devam et, kaldığın yerden devam etmeyeceksin. Geriden alarak devam edeceksin. Yani cem, ben şu şekilde okuyorum. Cemi'a ve men fil ardı cemi'an fe innallah. Yani kaldığım yerden değil de önceden geriden alarak devam ediyorum. Arkadaşlar bakın biraz altında bakın şurada üç nokta durağı var. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bakın hemen iki üç kelime sonrasında bir daha üç nokta gelmiş. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Birisinde duruyorsak diğerinde geçeceğiz. Mesela ben burada durdum diyelim. Ve semud Durdum. Diğerinde geçmek zorundayım. Vellezîne min ba'dihim la ya'lemuhum. Bu şekilde. Mesela bunda geçtim. O zaman bunda duracağım arkadaşlar. Ee, şimdi bakın arkadaşlar bu, bu da Bakara suresinin başı. Bakın Elif, La, Mim diye başlıyor. Şimdi burada bakın üç nokta durağı var. Bakın arada sadece bir kelime var. O zaman ne yapacağız? Fark etmiyor arkadaşlar. Birinde duracaksak diğerinde geçilir. Genellikle arkadaşlar e, belki kulaktan aşina olmuşsunuzdur. Şu ikincisinde ne olur? Durulur. Bunda geçilir. Yani şu şekilde okunur. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bu şekilde durulur. Sonra kaldığımız yerden devam edilir. Yani arkadaşlar birisinde duruyorsak diğerinde geçilebilir. Gelelim arkadaşlar şuraya. Bakın burası yüz on birinci sayfanın, Kur'an'ın yüz on birinci sayfasının sonu. Sonu, en sonu. Bakın en sonda üç nokta durağı gelmiş. Şimdi bir de ay, e, sayfa sonu olduğu için ben burada durdum. Durdum. Sayfa bitti çünkü. Minen nadimin dedim, durdum. Şimdi arkadaşlar bakın ekrana, bu da yüz on iki, yüz on ikinci sayfa. Yani bir sonraki sayfa. Bakın arda bir daha gelmiş üç nokta. Zaten hatırlayın arkadaşlar söyledim. Arda arda geliyordu. Yani birbirine yakın. O zaman ne yapacağım? Öncesinde durdum. O zaman bunu da geçmek zorundayım. Yani bu sayfayı nasıl başlamak zorundayım? Min ecli zâlike ketebnâ ala, bu şekilde geçmek zorundayım. Evet arkadaşlar, duraklar da bu şekilde. Ee, bu dersimiz de burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.